Merhaba arkadaşlar, Ekstremum limit fasikülünün çözümüne devam ediyoruz. Sayfa 43'e geldik. 43. sayfada trigonometrik şekillerde, trigonometrik oranlarda 0 bölü 0 belirsizliği nasıl giderilir? Onunla ilgili bilgiler vereceğiz. Daha önce biraz bahsetmiştik arkadaşlar. İsterseniz kısaca yine bahsedelim. Trigonometrik olaylarda arkadaşlar, trigonometrik fonksiyonların 0 bölü 0 belirsizliklerinde öncelikli olarak neler kullanabiliriz? Tabii ki trigonometrik özdeşliklerden faydalanabiliriz. Sonra toplam fark kullanabiliriz. Toplam fark formülleri, yarım açı formülleri kullanabiliriz. Formülleri, yarım açı formülleri kullanarak sadeleştirme yapabiliriz. Bir de özel bir durum var arkadaşlar. Ona dikkat edelim. Limit x giderken sıfıra sinüs ax bölü bx ifadesi ya da ax yukarıda sin bx aşağıda olabilir. Bu ifadelerin limiti arkadaşlar x'lerin katsayıları oranı olan a bölü b eşittir. Bunun tabi sebebini uzun uzun açıklayabiliriz ama dediğim gibi burada çok fazla açıklama şansım yok. Burada arkadaşlar şartlarım var ancak. Şartlarımdan birini söyleyeyim. Birinci şartım limitin altı mutlaka sıfıra gidiyor olmalı. Mesela x sıfıra gidiyor. Sonra limitin altındaki bu x ifadesiyle buradaki ifadeler aynı olmak zorunda. Böyle olursa a bölü b diyoruz. Ne demek hocam bu? Örneğin x sıfıra gitmiyor diyelim. Kim sıfıra gidiyor olsun? X eksi 2 sıfıra gidiyor olsun. Limitin altı sıfıra gitmeli şartımın sağlandığını görüyorum. Şimdi sinüsün içinde arkadaşlar x eksi 2 olmalı. Aşağıda da x eksi 2 olmalı. Yani şu üçlü var ya, bu üçlü. Bu üçlü birbirine eşit olmalı. Aynı ifadeler olmalı. Böyle olunca bu limitin değeri yine a bölü b'dir diyebiliyorsunuz. Bu özel bir durum arkadaşlar. Sinüs için kullanabiliyorsunuz. Tanjant için de kullanabiliyorsunuz aynısını. X giderken sıfıra tanjant ax bölü bx limiti ya da ax bölü tanjant bx limiti x giderken sıfıra yine a bölü b'dir. Aynı şartlar bunun için yine geçerli arkadaşlar. Dediğim gibi kısaca bu şekilde anlatabiliriz. Biraz daha uzun bir şekilde anlatmak isterdim ama inşallah konu anlatımı yaparsak orada birazcık daha uzun bir şekilde anlatabilirim. Bu kuralları kullanacağız beraber bu limitleri çözerken arkadaşlar. <coughs> Siliyorum. Şimdi bakalım neler kullanabiliyoruz, neler yapabiliyoruz. Onları hep beraber görelim. Soru üzerinde de kendiniz görmüş olursunuz. Soru üzerinde de zaten bu kuralı kullandık diye anlatarak gideceğim. Şimdi arkadaşlar birinci soruya baktığınızda x yerine pi bölü 4 yazdığınızda yukarının pi olduğunu, sin pi'nin 0 olduğunu, x yerine pi bölü 4 yazdığınızda arkadaşlar kosinüs 45'in kök 2 bölü 2 olduğunu biliyoruz. Karesi 1 bölü 2. 2 ile çarptım. 1 birden 1 çıkardım 0. Belirsizlik geldiğini görüyorsunuz. Ne yapabiliriz diye düşünüyorum.
Öncelikli olarak sin 4x'i yarım açı formülünü açabiliriz. Niye yarım açıyı açacağız? Göreceğiz beraber. X giderken pi bölü 4'e sin 4x'i yarım açıyı açmak ilk aklıma gelen formül. Bir kere açıların türleri birbirine eşit değil. Yani sadeleştirme yapacak olsam bile buradaki açı 4x, buradaki açı x. Ne yapmam lazım? Bir kere açıları eşitlemem lazım ki bir sadeleştirme yaşansın. Yani aklıma yarım açının gelme sebebi bu arkadaşlar. Çarpı diyorum cos 2x. Aşağıda ne görüyorsunuz bakın? 2 tane cos kare x eksi 1. 2 tane cos kare x eksi 1 neyin açılımıydı hatırlayalım. Cos 2x'in açılımlarından biri 2 tane cos kare x eksi 1'di. Bir diğer açılımı 1 eksi 2 tane sin kare x'ti. Bir diğer açılımı da cos kare x eksi sin kare x'ti. Yani cos 2x'i bu şekilde açabiliyorsunuz. O zaman 2 tane cos kare x eksi 1 ifadesi bana cos 2x'i anlatacak. Şimdi ne oldu? Cos 2x'ler sadeleştiği anda arkadaşlar elinizde 2 tane sin 2x kaldı. Limit x giderken pi bölü 4'e. Artık belirsizlik gitti bakın, payda gitti çünkü. X yerine pi bölü 4 yazarsanız 2 ile çarparsanız pi bölü 2 olur. Sin pi bölü 2'nin 1 olduğunu biliyorum. O zaman bu limitin değeri 2'dir diyebilirsiniz A seçeneğinde. Ne yaptık? Yarım açıları kullandık burada. Yarım açıyı zaten kullanacağımızı söylemiştik. B seçeneği. Bakın burada 1 eksi 2 sin kare x var. 1 eksi 2 sin kare x bana tanıdık. 1 eksi 2 sin kare x neye eşit arkadaşlar? Cos 2x'e eşit. Aynı zamanda dikkat edin cos kare x eksi sin kare x eşit. O zaman ben sadeleştirme yaşatmak istiyorsam ki istiyorum. O zaman bununla bu sadeleşebilir sadece. O zaman ben 1 eksi 2 sin kare x yerine cos kare x eksi sin kare x yazabilirim. Limit x giderken pi bölü 4'e yukarıdaki ifade cos kare x eksi sin kare x'tir. Aşağıdaki ifade sin x eksi cos x'tir. Tabii ki yukarıyı iki kare farkını açacağım. Yukarıdaki ifade cos x eksi sin x çarpı cos x artı sin x şeklinde ayrılacak. Aşağıdaki ifade sin x eksi cos x. Sadeleşme yaşanacak arkadaşlar sizin de gördüğünüz gibi. Ancak sadeleşmeden sonra aşağıda eksi 1 kaldığını unutmayın. Şimdi belirsizlik gittiğine göre pi bölü 4'ü yerine yazabilirim. Cos pi bölü 4. Cos pi bölü 4 biliyorsunuz kök 2 bölü 2'dir. Artı sin pi bölü 4 de kök 2 bölü 2'dir. Bölü eksi 1. Yukarıyı toplarsanız kök 2 yapar. Eksi 1'e böldüğünüzde eksi kök 2 olacağını görebilirsiniz. Yani B şıkkındaki limitimizin değeri eksi kök 2 olacaktır. <clears throat> C şıkkına bakalım. C şıkkında arkadaşlar sin 2x sıfıra soldan yaklaşırken de sin x. Mutlak değer var. Mutlak değer varsa içerinin dışarıya nasıl çıkacağı önemli. Şimdi x sıfıra soldan yaklaşıyor. Yani atıyorum sinüs eksi 0,01 radyan.
Ne olur arkadaşlar bu? Dördüncü bölgede olur değil mi? Eksi bir açı bu. Doğal olarak bunun cevabı negatif olur. Sinüs dördüncü bölgede eksi. Yine sinüs eksi 0,001 radyan derseniz yine dördüncü bölge olacaktır. Yine eksi. Yani mutlak değerinizin içi eksi olduğuna göre önce dışarıya çıkaralım. Limit x giderken sıfıra soldan sin 2x bölü mutlak değerin içini eksi sin x diye çıkardınız. Peki hocam sadeleşme yaşanması gerekiyor. Evet, sin 2x'i yarım açıya açacağız. Neydi sin 2x'in yarım açı formülü? 2 tane sin x çarpı cos x'ti. Bölü aşağıda da eksi sin x var. Şimdi açıları eşitlediğime göre sadeleştirme yaşanabilir. O zaman cevabımız 2 cos x bölü eksi 1 olur. Limit x sıfıra soldan gidiyorken. Sıfıra soldan gitse de sağdan gitse de kosinüs değeri neye yaklaşacaktır arkadaşlar? 1'e yaklaşacaktır. Öyle değil mi? O zaman bunun değeri cos sıfırın değeri 1. 2 ile çarptım. 2 bölü eksi 1'den bu limitin değeri de eksi 2 olarak bulunmuş oldu. Burada tabii ki trigonometrik bilginizin iyi olması gerekiyor. Trigonometrik bilgilerle çözmeniz gerekiyor bu soruları arkadaşlar. O yüzden trigonometri bilgisinin iyi olduğu koşullarda ne yapmanız gerektiği konusunda yol gösteriyorum sadece ben diyebiliriz. İkinci soruya geldik arkadaşlar. İkinci soruda bakın burada x yerine 90 yazarsanız pi bölü 2 yazarsanız 0 bölü 0 var. O zaman şurayı bir halledelim. Yukarının küp açılımı yapılabileceğini görüyorsunuz. 1 eksi sin küp x nasıl açılır? 1 eksi sin x ilk çarpan. Sonra birincinin karesi ters işaret çarpımları artı ikincinin karesi diye açıldı. Bölü aşağısı da iki kare farkını açılabiliyor. 1 eksi sin x çarpı 1 artı sin x şeklinde açılabilir. Artı bakın şu toplamaya ayırdım. Limit x giderken pi bölü 2'ye 1 artı cos x bölü sin x. Dikkat ederseniz burada arkadaşlar ikinci kısımda, yani şu taradığım kısımda, bu taradığım kısımda herhangi bir belirsizlik yok. Cos 90 0. Buraya 0 yazabilirim. Sin 90 1 olduğuna göre bu limitin değerini direkt bulabiliyorsunuz. 0 bölü 1'den bu limitin değeri 1. Gelelim buna. Burada sadeleşme yaşanacak. Sadeleştirdiniz. X yerine pi bölü 2 yazdınız. Sin 90 1. Sin kare 90'da 1. Burası da 1 olduğuna göre arkadaşlar. Burası da ne oldu? 1 artı 1 artı 1 bölü 2 oldu. Yani sizin toplamda oluşan ifadeniz 3 bölü 2 artı 1 oldu. Öyle değil mi? 3 bölü 2 artı 1. 3 bölü 2 ile 1'i toplarsanız ne olur arkadaşlar? 6, 2, 5, özür dilerim. 5 bölü 2 oldu. Evet arkadaşlar, burada ne yaptık? Şurada ilk kısımda hocam belirsizlik geldi. Bunu hallettiniz. İkinci kısımda herhangi bir belirsizlik yoktu. Direkt değeri yerine yazarak limit değerini hesapladık burada diyebiliriz arkadaşlar. İkinci sorumuzu da çözdüğümüze göre üçüncü soruya geçebiliriz.
Bakın burada ne kullanacağız? Burada daha önce verdiğimiz kuralı kullanacağız. Ne diyordu kural? X diyor limitin altı sıfıra giderken diyor sin x bölü x ifadesinin değeri katsayılar oranı yani 1 bölü 1'dir diyor. Hocam burada sin x bölü x yok ki. Evet yok. O zaman size şöyle bir şey desek. Limit x giderken sıfıra. Sin x bölü tan x ifadesine acaba ne diyebiliyoruz? Sin x bölü tan x ifadesi neye eşit olur onu bir anlatsak. Her iki tarafı x'e bölsek arkadaşlar. Payı ve paydayı. Yani ben bunu şöyle yazabilir miyim? Sıfıra giderken sin x bölü x bölü tan x bölü x şeklinde yazdım. Şimdi burada limitlere ayrı ayrı baktığınızda arkadaşlar. Ayrı ayrı baktığınızda bakın ne görüyorsunuz? Limit x giderken sıfıra sin x bölü x'in limiti bölü limit x giderken sıfıra tan x bölü x'in limiti olduğunu görüyorsunuz. Bu limitin değerini hesaplayabiliyorsunuz. Yukarıda yazdık. X'in katsayıları oranı bu 1. Bu da 1 olduğuna göre cevabımız 1'dir dersiniz. Yani sin x bölü tan x ifadesinde yine x'in katsayıları oranı yapabiliyorsunuz. İlle de sin x bölü x ya da x bölü sin x olmasına gerek yok. Aynı şey tan x'te de geçerli. O zaman arkadaşlar ben bu ifadeyi önce bir ayırayım. Limit x giderken sıfıra. Burası a çarpı sin x bölü tan x eksi yine limit x giderken sıfıra sin 2x bölü tan x şeklinde yazılabiliyor. Eşittir b'ye eşitmiş bu. Şimdi buradaki a sayısı sabit sayı olduğu için başa alıyorum. A çarpı limit x giderken sıfıra sin x bölü tan x ifadesi eksi, dedim ya bu ifadeyi arkadaşlar bakın sin x bölü tan x'i 1 bölü 1 yazdığımıza göre bunun katsayısı 2, bunun katsayısı 1. X sıfıra gidiyor. X'ler aynı. O zaman arkadaşlar bu limitin değeri 2'dir diyebiliyorsunuz rahatlıkla. Bu limitin değeri kaçtır? X'lerin katsayıları oranı yani 1'dir. Yani a eksi 2 eşittir b ifadesiyle karşılaşırsınız. Buradan a eksi b değerinin 2 olduğunu söyleyebilirsiniz. Bu özelliği arkadaşlar kullanmış olduk. Bu özelliği isterseniz daha detaylı bir şekilde araştırın. Bu özellikte sin ax bölü bx ifadesi sin ax bölü tan bx ifadesi için de geçerlidir. Bunu unutmayın. İsterseniz topluca şuraya bir yazalım. Limitin altı sıfıra gitmek şartıyla sin ax bölü bx ifadesi, ax bölü sin bx ifadesi ya da işte tan ax bölü bx ifadesi ya da ax bölü tan bx ifadesi x sıfıra gitmek şartıyla ya da sin ax bölü tan bx ifadesi ya da tan ax bölü sin bx ifadesi tamamen x'in katsayıları oranı olan a bölü b'ye eşittir arkadaşlar. Bu kuralı kullanabilirsiniz istediğiniz uygun sorularda.
Dördüncü örneğe geldik arkadaşlar. Dördüncü örnekte bir sadeleşme yaşanmalı. Neden yaşanmalı hocam? Çünkü x'e 0 yazdığınızda 0 bölü 0 geliyor. Çünkü burası 0. Burası 1. Birden 1 çıkardım 0. Burası 0 olduğu için paydamız da 0 oldu. Sadeleşmenin yaşanması için trigonometri dinleyenler bileceklerdir. Hocam beni birden kurtar demiştim size. Birden beni kurtarın. Birden beni kurtarmak için bunu açmamız gerekiyor. Yarım açıya. Tabii bunu da yarım açıya açmamız şart. Şimdi birden beni kurtaracak olan cos 2x'in yarım açı formülü hangisidir? Bakın önünde eksi olduğu için cos 2x'i 1 eksi 2 sin kare x şeklinde açıyorum. Ne oluyor ifadem bakalım. X giderken 0'a. 1 artı sin 2x'i de açalım. 2 tane sin x cos x diye açtım. Eksi cos 2x'i de 1 eksi 2 tane sin kare x şeklinde açtım. Bölü diyeceğim. Aşağıda sin x var. Cos 2x'i burada nasıl açacağımı şu anda bilmiyorum. Cos 2x'i yukarıya göre açmak istiyorum. O yüzden şimdilik dursun. Şimdi arkadaşlar burada eksiği dağıtırsanız bakın birlerin gittiğini görüyorsunuz. Bunun da artı olduğunu görüyorsunuz. İkisinin ortak parantezi, ikisinde de 2 sin x var bakın. Hemen ortak parantez alıyorum. Amacım sadeleştirme yapmak çünkü. 2 sin x parantezini alırsam buradan cos x gelecektir. Artı bu taraftan da sin x gelecektir. Bölü aşağıyı da sin x çarpı cos 2x'i aynen yazıyorum. Şimdi sin x'leri sadeleştirdim ve x yerine 0 yazarak tekrar şansımı deniyorum. Yine belirsizlik gelirse bunu da açacağım. Gelmezse gerek yok. Çünkü zaten limiti hesaplayabiliyorum. X giderken 0'a 2 çarpı kosinüs 0 1, sinüs 0 0 bölü kosinüs 0 yine 1. Bakın belirsizlik gelmedi. O zaman direkt limiti hesaplayabilirim. 2 bölü 1'den limit değerim 2. Gelseydi hocam o zaman cos 2x'i de açacaktık mecburen. Cos 2x'i açtıktan sonra bunun herhangi bir açılımı. Mesela cos 2x'in şu anda da açabilirsiniz gerçi. Cos kare x eksi sin kare x diye açılımı var. Ben bunları sadeleştirdiğim zaman cos x artı sin x ifadesini bunun iki kareye açılmış haliyle sadeleştirdiğim zaman yine aynı cevap bulursunuz. Açmak hatalı değil, hatalı demiyorum ama belirsizlik gittiğine göre bir daha bir daha sadeleştirme düşünmemin bir anlamı yok. O zaman dördüncü sorumuzun cevabı 2 olarak bulunmuş olacak arkadaşlar. Beşinci soruya geldik. Beşinci soruda x pi bölü 4'e gidiyor. X pi bölü 4 yazarsanız yukarının kosinüs pi bölü 2, aşağının da 1 eksi 1'den 0 bölü 0 geldiğini göreceksiniz. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Tabii ki bir sadeleştirme işlemi yapacağız ya da toplam fark formülü kullanabilirsiniz ki ben toplam fark formülünü kullanmayı tercih edeceğim burada. Diğer türlü birazcık daha karışık bir işlem yapmış olacağız. Daha fazla kafanız karışmış olur diye düşünüyorum. Kosinüs x artı 45'in açılımı. X artı 45'in açılımı nasıl açılıyordu kosinüs? Cos x çarpı cos 45 eksi sin x çarpı sin 45 şeklinde açılıyordu biliyorsunuz. Sin x çarpı sin 45. Yazalım o zaman bunun yerine. Limit x giderken 45'e yani pi bölü 4'e. Şimdi bakın cos 45 ve sin 45'in kök 2 bölü 2 olduğunu biliyorum. İsterseniz kök 2 bölü 2 parantezine alalım bunu. Yukarısı cos x eksi sin x gelsin. Bölü diyelim. Tabii ki sin cos gibi çözeceğime göre yani sinüs ve kosinüse gittiğime göre tanjantı da sin ve cos'a çevirmem lazım. Sin x bölü cos x. Payda eşitleyeceğim aşağıda. Limit x giderken pi bölü 4'e yukarıda kök 2 bölü 2 parantezinde cos x eksi sin x ifadesi var. Aşağıda da payda eşitleyeceğiz. Aşağıda payda eşitlerseniz arkadaşlar bakın cos x eksi sin x bölü cos x oldu. Ters çevirip çarptığımda ne olacaktır? Yazalım onu, üşenmeyelim. X giderken pi bölü 4'e kök 2 bölü 2 vardı. Kök 2 bölü 2 çarpı cos x eksi sin x var bunun yanında. Ters çevirip çarparsam cos x bunun yanına gelecektir. Cos x eksi sin x payda inecektir. Cos x eksi sin x. Bunları sadeleştirdiğinizde arkadaşlar cos x eksi sin x'ler gittiğinde artık belirsizlik de gidecek. Cos pi bölü 4'ün ne olduğunu biliyorum çünkü. O zaman benim cevabım kök 2 bölü 2 çarpı cos pi bölü 4 yani kök 2 bölü 2 olacaktır. Bunların çarpımı da 2 bölü 4 ya da 1 bölü 2 eder diyebilirsiniz. Yani doğru cevabınız 1 bölü 2 olacak 5. soruda. 6. soruya geldik arkadaşlar. 6. soruda kök x eğrisi verilmiş ve iki tane kare verilmiş. A noktasının apsisi x'miş. Güzel. Bu nokta x. Hadi ordinatını bulalım. Nasıl bulacağız? Yerine yazacağız. Ne yazacağız? X yerine ne yazacağız hocam? X yazacağız. O zaman burası kök x olur tabii ki. Sonra x sıfıra giderken alan ABCD'nin ne olduğunu biliyorum. Daha doğrusu şu anda bilmiyorum ama bulacağım. ABCD'nin alan BEFG oranı kaçtır diye soruluyor. Şimdi benim önce bu ifadeyle bu ifadeyi bulmam lazım. Bunlar nedir? X'e bağlı olarak nasıl yazılırlar onları görmek istiyorum. Şimdi bakın şuraya kök x noktası dediniz. Yani bu uzunluk kök x kadar. O zaman hocam bu uzunluk da kök x kadar olacaktır. Ha, ne buldum? B noktasının apsisini buldum. B noktasının apsisi x artı kök x. Ordinatını bulursam bu karenin bir kenarını bulurum. Yazacağım x yerine. Buradaki x yerine bu apsisi yazacağım. Kök içinde x artı kök x oldu.
O zaman buranın ordinatı x artı kök x kök içinde. O zaman bu uzunlukta karenin bir kenarı yani kök içinde x artı kök x olacak. Şimdi gelelim limitin hesaplanmasına. X giderken 0'a. Alan ABC'de bakın bir kenarınız kök x'ti. O zaman kök x çarpı kök x dersiniz alan ABCD'ye. BEFG'nin bir kenarı da buydu. O zaman kök içinde x artı kök x çarpı kök içinde x artı kök x de bunun alanı. Yani çarptığınız zaman kökler gidecektir. Limit x giderken 0'a x gelecek yukarısı. Aşağısı da x artı kök x gelecek. Öyle değil mi? Hadi hep beraber çarpanlara ayıralım. Ne yapalım hocam? Yukarıyı isterseniz kök x çarpı kök x diye tekrar yazalım. Aşağıyı da kök x parantezine alalım. Kök x parantezinde buranın x gelmesi için kök x ve artı 1 demem lazım. Bunlar sadeleşti. Şimdi limite bakabilirim. Hocam 0 bölü 0 devam ediyorsa ne yapacağız? Yine sadeleştirme yapacağız. Ama etmiyorsa limiti bulacağız. X'e 0 yazdım, yukarısı 0. X'e 0 yazınca aşağısı 1 geldi. Bakın 0 bölü 1 bir belirsizlik değildir, bir sayıdır. Artık belirsizlik gitmiş. O zaman 0 bölü 1'den x 0'a giderken bu karelerin alanları oranı 0 olur. Anlaşıldı mı? Burada arkadaşlar şu bilgileri x'e bağlı olarak yazabilmeniz çok önemli. O yüzden sizin bu alan ABCD ve alan BEFG'yi x'e bağlı yazıp bildiğiniz ondan sonra limit işlemini yapmanız gerekiyor. Geometrik şekillerde limit böyle hesaplanır arkadaşlar. Bu 6. örnekte buna güzel bir örnekti. Arka sayfaya geldik arkadaşlar. Arka sayfada birinci örnekle başlayalım. Bakın cos kare x 90 yazarsam 0, 90 yazarsam 0. Ne yapacağım? Sadeleşme yaşanacak. Ne yapabilirim? Tabii ki cos kare x'in artık trigonometrinin başından beri bildiğiniz ifadesi. Cos kare demek hocam 1 eksi sin kare demek. Bölü 1 eksi sin x. 1 eksi sin kareyi 2 kare farkını açarsam 1 eksi sin x çarpı 1 artı sin x bölü 1 eksi sin x yazdığınız anda 1 eksi sin x'ler sadeleşiyor. Sadeleştiği anda paydanız 1'e dönüştüğü anda zaten belirsizlik gitmiş oluyor. Payda sıfırdan kurtulmuş oluyor. X yerine 90 yazarsanız sin 90'ın 1 olduğunu biliyorsunuz. Yani 1 artı 1 bölü 2'den bu limit 1'den özür dilerim. Bu limitinizin değeri 2 bölü 1 yani 2 olacaktır. Doğru cevabınız C seçeneği olacak birinci soruda. İkinci soru. X 90'a giderken yukarı sin 180 0, burası da cos 90 0.
Ne yapacağız hocam? Tabii ki sin 2x'i yarım açıya açacağız. Çünkü sadeleşme yaşanması için bu açıyı x'e düşürmem lazım. O zaman 2 tane sin x cos x yazıyorum. Sin 2x'in açılımı bölü cos x dediğim anda zaten bunlar sadeleşecektir. Aşağıda 1 kaldı mı belirsizlik gidecek. X yerine 90 yazarsanız sin 91, 2 çarpı 1'den bu limitin değerinin de 2 olduğunu söyleyebilirsiniz. Yani doğru cevabınız E seçeneği olacak ikinci soruda. Üçüncü soruya geldik. Yine bakın cos 90 0, cos 45 sin 45'e eşit olduğu için bu da 0, 0 bölü 0 belirsizliği oluştu. Ne yapacağız? Cos 2x'i x seviyesine indireceğiz. Yani açıyı yarıya düşüreceğiz. Yani yarım açı. Cos 2x'in hangi açılımını kullanacağız? Tabii ki cos kare x eksi sin kare x olan açılımını. Kullanalım arkadaşlar. Cos kare x eksi sin kare x bölü aşağıda da cos x eksi sin x var. Cos kare eksi sin kareyi tabii ki bu aşamadan sonra iki kare farkını açacağım. X giderken pi bölü 4'e buraya cos x eksi sin x ki belirsizliği getiren bu ifadeydi zaten. Cos x artı sin x bölü paydamızda yine cos x eksi sin x olacak. Artık cos x eksi sin x'ler sadeleşecek. Bunlar sadeleştiği anda belirsizlik de gidecek. X yerine pi bölü 4 yazarsam cos pi bölü 4 kök 2 bölü 2, sin pi bölü 4 kök 2 bölü 2 toplarsam ikisini kök 2 olarak bulacağım. Yani doğru cevabım C seçeneği olacak 3. soruda. Dördüncü soruda yine 0 yazdığım zaman arkadaşlar buranın 1 olduğunu görüyorsunuz. Yukarısı 0, aşağısı 0, 0 bölü 0 belirsizliği geldi. Ne yapacağız? Sadeleştirme yaşanacak. Ama cos 2x'i açıp önce şu birden kurtulmanız lazım. Beni birden kurtaran cos 2x'in açılımı hangisidir? Önündeki eksiye dikkat. Cos 2x yerine 1 eksi 2 tane sin kare x yazabildiğimi biliyorum. O zaman yazayım ki bu birler gitsin. Çünkü birler orada dururken sadeleştirme hakkım yok. 1 eksi 1 eksi 2 tane sin kare x bölü sin x çarpı tan x oldu. Hatta tan x'i de sin x çarpı cos x diye yazabiliriz. Şimdi burada birler gitti. Eksi eksiden bunları da artı yaptım artık. Yukarısı 2 sin kare x oldu. X giderken 0'a. Yukarıda 2 tane sin kare x oldu. Aşağıda ne var bakın? Sin kare x bölü cos x var. Ters çevirip çarparsam limit x giderken 0'a 2 tane sin kare x çarpı ters çevirirsem cos x buraya gidecektir. Sin kare x aşağıda kalacaktır. Şimdi sadeleştirme yaşanırsa direkt 2 cos x kaldı. Artık belirsizliğiniz gittiğinize göre cos 0'ı yerine yazıp 1 derseniz bu limitin değerinin de 2 olduğunu söyleyebilirsiniz.
Beşinci soruya geldik arkadaşlar. Beşinci soruda x sıfıra soldan giderken, bu niye sıfıra soldan gidiyor anlatacağız. Önemli bir özellik. Sin x bölü kök içinde 1 eksi cos x var. Şimdi arkadaşlar iki yolu var bunun. Birincisi eşlenikle çarpıp şunu kökten kurtarabilirsiniz. Onu yapalım. X giderken sıfıra soldan, ikinci yoldan da bahsedeceğim. Sin x bölü kök içinde 1 eksi cos x ifadesini kök içinde 1 artı cos x ile genişletmek istiyorum. Ne oldu yukarısı? Sin x çarpı kök içinde 1 artı cos x oldu. Aşağısı ne oldu? Köklünün içinde 1 eksi cos kare x oldu. 1 eksi cos kare x neye eşit arkadaşlar? Bu ifadenin yerine ne yazabilirsiniz? Tabii ki sin kare x yazabilirsiniz. Sin kare x neye eşit? Dışarı çıkar mı? Çıkar. Nasıl çıkar? Mutlak değerde çıkar. İşte o sıfıra soldan ifadesi benim için çok önemli. Burada sin x çarpı kök içinde 1 artı cos x var. Bölü paydamızda da mutlak değer sin x var. Şimdi sıfıra soldan mutlak değerin içinin nasıl çıkacağını belirliyor. Sıfıra soldan yani eksi 0,01 radyan yazdınız. Ne olacaktır? Dördüncü bölgede olacaktır. Yani dördüncü bölgede olacağı için sinüsün işareti ne olacaktır? Eksi olacak. O zaman sıfıra soldan gelirken sin x değerleri eksi. Bu dışarıya eksi sin x diye çıkacak. Bu gitti. Sin x'leri şimdi sadeleştirebilir miyim? Evet. O zaman benim ifadem limit x giderken sıfıra soldan kök içinde 1 artı cos x bölü eksi 1 oldu. Aşağıda eksi kaldığını unutmayın. Şimdi sıfırı yazabilirim yerine. Sıfıra soldan da gelseniz sağdan da gelseniz cos x'in değeri 1'e gidecektir. O zaman yukarısı kök 2, aşağısı 1 olduğuna göre, eksi 1 olduğuna göre limitinizin değeri eksi kök 2 olacaktır. Hocam ikinci bir yoldan bahsettin, o neydi? Şimdi arkadaşlar bakın beni birden kurtarın diyorum ya burada. Beni birden kurtarmak için bu cos x'i yarım açıya açabilirdiniz. Yine aynı dördüncü örnekte olduğu gibi 1 eksi 2 tane sin kare x bölü 2 yazabilirdiniz. Böyle yazınca önünde eksi var unutmayın. Böyle yazınca birler gidecekti. Paydanızda 2 tane sin kare x bölü 2 kalacaktı. Şöyle olacaktı yani. Çözmeden geçemeyeceğim ya. Yukarısı sin x, aşağısı kök içinde 2 tane sin kare x bölü 2. Bu ifadeyi şöyle yazabilirsiniz. Kök 2'yi ayrı yazabilirsiniz yani. Kök 2 çarpı, hocam sin kare yazıyor burada. Kök dışına çıkar. Evet çıkar. Nasıl çıkar? Sinüs x bölü 2.
Hocam peki sinüs x bölü 2 değeri nasıl çıkacak? X nereye gidiyor? 0'a. Nereden? Soldan. Yani 4. bölgede. O zaman 0 eksi yazarsam yine 0 eksi olacaktır burası. 2'ye böldüğünüz zaman. Yani burası eksi. Yukarıyı da yarım açıya açalım mı hocam? Sadeleşme yaşansın. Evet yaşansın. Yukarıyı da yarım açıya açarsanız 2 tane sin x bölü 2 cos x bölü 2 bölü aşağısı eksi çıkacak unutmayın. Kök 2 çarpı eksi sinüs x bölü 2. Bunları sadeleştirdiğimizde kosinüs x bölü 2'nin değerini bulacağız. 0 yazarsak arkadaşlar ne olacaktır? Cos 0 1. Cevabınız ne olur o zaman? 2 bölü eksiyi unutma. Eksi kök 2 olur. 2'yi eksi kök 2'ye bölerseniz yine eksi kök 2 diyecektiniz ikinci yol olarak. Cevabınız böyle de verilebilirdi. 6. soruya geldik arkadaşlar. 6. soruda çevre ABCD bölü çevre ABE kolay bir soru. ABCD'nin çevresini biliyorsunuz. 4x, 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 16x. Yani limit x giderken 0'a yukarısı 16x. ABE üçgeninin çevresi. Bakın bu 3, 4, 5 üçgenidir. Burası 5x olacaktır. Toparlarsam aşağısı da 12x olacak. Belirsizliği getiren sıfırla x'leri sadeleştirirsem o zaman limit 16 bölü 12 olur. Ya da 4 bölü 3 olur. 4 ile sadeleştirirseniz yani doğru cevabınız D seçeneği olacak. Bu soru birazcık daha kolay öndeki soruya göre.